Bir diğer soru da çellonun nasıl akort edileceği. Öncelikle tellerimizi tanıyalım. En ince telimiz la teli, daha sonra re, bir sonraki kalın telim sol ve bir sonraki do teli olmak üzere dört tane telim var cello'da. Ee, öncelikle la telinden başlarız akort etmeye. La telini e, doğru sesi verebilmesi için, la'yı bulabilmek için piyano yardımıyla veya başka bir enstrüman yardımıyla la sesini alabiliriz. Veya tunerlarla e, doğru la sesini sağlayabiliriz. Bunu da ince veya kalın şekilde la'yı bulana kadar kulaklarından, cellonun kulaklarından sağa veya sola çevirerek doğru sesi yakalamaya çalışırız. Daha sonra la'ya bağlı olarak beş ses kalın sesi olan re'yi, daha sonra solü ve daha sonra do'yu bularak kulaklardan yine ince veya kalın olacak şekilde sağa sola çevirerek doğru sesi bulmaya çalışırız. Ee, küçük ve ince ayrıntılarda tam sesi yakalayabilmek için altında fix dediğimiz, cellonun altındaki fix dediğimiz küçük yerlerden doğru sesi, tam sesi ayarlama yaparak bulmayı sağlarız. Fakat cello yeni başlayan biri için kulaklarla ve fixlerle çok fazla oynamak doğru değildir. Bunu bir profesyonel birinin yardımıyla yapmanız ilk aşamada sizin için yararlı olacaktır.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat Erturgut. Müzik aleti çalmaya yeni başlayanların en sık sorduğu sorularla ilgili videolar çektik. Sizin de müzik aletinizle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa erturgut sanat merkezi nokta com üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Böylelikle sizin sorularınız için de videolar çekebiliriz. Aklınıza takılan diğer soruları sormak için kesinlikle çekinmeyin. Bize sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Böyle hızlıca da bir kapanış yaptık. Görüşürüz. Hoşça kalın.